Profesör Doktor Ömer Yılmaz hocama söz vermek istiyorum. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi hocamız. E, Haccın milletimiz nezdindeki edebi, sosyo-kültürel yansımaları ve ecdadımızın Harameyn'e hizmetlerine kısa bir bakış başlığında sunumunu yapacaklar. Değerli hocam, buyurun hocam, söz sizde.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer başkanım, değerli hazirun ve bizleri online sistemiyle dinleyen kıymetli kardeşlerim, hepinizi bu mübarek cuma gününün cuma vaktinde saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Efendim, tabii <clears throat> benim ana bilim dalı tasavvuf olunca iştigal ettiğim alan meseleye tasavvuf noktayı nazarından yaklaşmaya çalışacağım. Ama tebliğimi üç ana başlık altında oluşturdum. İnşallah yayımlanırsa daha geniş malumat bulmak mümkündür. Başlangıçta Sayın Başkanım müsaade ederse böyle büyük bir organizeyi sorunsuz tertip eden Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve bütün personele burada çok yakın ilgi alaka gösterdiler. Gerçekten herkese, emeği geçen herkese minnettarlığımı, şükranımı arz ediyorum. Değerli kardeşlerim, konunun rahat anlaşılabilmesi noktasında Anadolu halkının İslam algı ve anlayışının şekillenmesinde önemli tesirine inandığımız sufi yani irfani geleneğin e, hac ve Hazreti Peygamber sevgisini bilmeden milletimiz nezdinde edebi ve sosyal kültürel boyuttaki haccı anlamak mümkün değil. Genellikle Arapça bilmeyen toplumlar, Müslüman halklar, Hazreti Peygamber Efendimiz'e olan sevgileri daha ziyade duygusaldır. O nedenle duygularını haccın merkezinde bir anlamda Hazreti Peygamber Efendimiz temerküz eder. Ve dolayısıyla haccın aslından olmamasına rağmen, asli şartlarından olmamasına rağmen hiçbir Müslüman Medine'ye uğramadan, haccı eda ettikten sonra Medine'ye uğramadan kendi memleketine dönmez. Velev ki üç beş saat bile olsa. Bununla birlikte ecdadımız dört yüz sene civarında Suudi Arabistan ya da Hicaz, Haremeyn bölgesinde biliyorsunuz iktidarda bulundu. Hükümranlık yaptı. Dolayısıyla ecdadımızın da Haremeyn'e hizmetlerini söylemezsem böyle bir hac sempozyumunun nakıs olacağı kanaatine vardım ve başkanlığımıza bu tebliğ ile müracaat ettim. Sağ olsunlar, onlar da kabul ettiler ve huzurunuza geldim.
Değerli kardeşlerim, tasavvuf ehlinin hacca bakışını muhterem hocam, adaşım Ömer Bey anladığım kadarıyla daha detaylı izah edecektir. Ama ben tekrar ediyorum, milletimizin edebi nezdinde, sosyo-kültürel nezdinde haccın önemi anlamında sufi geleneği bilmeden Anadolu mayası olan tasavvuf erbabının efendim Hazreti, Pey- Hazreti Peygamber'e yaklaşımını bilmeden eksiklik olur diyerek o haddimi de aşmayacaksam Sayın Hocam'dan da müsaadeyle kısaca temas etmek istiyorum. Tasavvufun kurucu metinleri olarak nitelendirebileceğimiz bazı eserlerde hacca dair çok geniş malumat var. Hakim Tirmizi'nin Hatmül Velaya, Serrac'ın Lum'a, Ebu Talib el-Mekki'nin Kutul Kulub, efendim Hucviri'nin Keşfül Mahcub adlı yapıtlarında haccın fıkhi hükümleri ve adapları konusunda geniş malumat var. Bunlar tasavvuf klasikleri. Bu gelenek Osmanlı tasavvuf erbabı tarafından da devam ettirilmiş. Hacı Bayramı Veli'nin Gelibolu'daki iki etkin müridi Ahmet ve Muhammed Yazıcıoğlu kardeşlerden Mehmet Efendi, halkımız arasında asırlardır başucu kitabı olarak okunan Muhammediye adlı eserinde manzum olarak Haccetül Veda bahsini işlemiştir. Kardeşi Ahmet Bican yine hem Anadolu ve Rumeli Müslümanlarının dinlerini ve kimliklerini korunmada etkin bir başucu eseri olan Envarul Aşıkîn'de Faslun fil Hac, İsmail Ankaravi'nin bir Mevlevi şarihidir. İsmail Ankaravi hemşerimizin Minhacul Fukara adlı eserinin yedinci babı Haccın Suri ve Manevisi başlığını taşır. Tasavvuf ehli şüphesiz dini bir vazife olan haccın evvel emirde bir ibadet oluşunu öne alıp eda etmekle birlikte bu beldelere ayrı bir ihtimam ve hürmet göstermişlerdir. Sufiler haccın manevi boyutunu, maksat ve manasını zahir ulemaya göre daha fazla dikkate alırlar. Onlara göre Kabe'ye sefer aslında Allah'a seferdir. Rabia ile şekillenen sufiler haneyi değil, hane sahibini görmeyi arzu ederler. Komşu dedikleri carullah, car kelimesini kullanırlar. Car sümmetdar derler. Önce komşu, sonra hane ifadesini Rabia kullanmıştır. Sonraki ulema ya da sufiler arasında da her ne kadar Hazreti İbrahim tarafından hacca davet gelse de esas davet sahibinin Allah olduğunu bilirler. Duyufullah, biz Allah'ın misafiriyiz orada. Bunu göz önünde bulundururlar. O nedenle bu beldelerde uzun süre ikamet ettikleri için carullah nispesini kullanan sufiler var. Zahir ulemada var ama daha ziyade sufiler carullah, Allah'ın komşusu ünvanını kullanmakta bir beis görmezler.
Ankara'mızın manevi mimarı Hacı Bayram-ı Veli, Bektaşiliğin kurucusu Hacı Bektaşi Veli'nin başındaki bu hacı ünvanı da ya da hacı isminin de bu olguyla doğrudan bir irtibatı vardır. Şüphesiz bu zevat, yani ehli irfan, tasavvuf ehli, tarikat ehli, değerli kardeşlerim, Mekke ve Medine'yi kendi tarikatlarını yaymak, manevi tecrübe edinmek, irşad faaliyetlerini sürdürmek, ruhani lütuflara mazhar olmak, içinde bulunduğu sıkıntıdan uzaklaşıp teselli bulmak, halvet, çile çıkarmak, vatan edinmek, tavattun diyoruz, ölünce defnedilmek gibi belli başlı bir takım vazifelerin de maksatların da mahalli ve mekanı olarak bu Haremeyn bölgesini görmüşlerdir. Şimdi buradan hareketle kıymetli kardeşlerim, ecdadımızın Haremeyn'e olan hizmetlerine kısaca bakmakta yarar var. Hakimul Haremeyn ünvanını ilk defa Mısır'da Tolunoğlu Mescidinde bir rivayete göre, bir rivayete göre de de Suriye'de Hatip Cuma günü, bugünkü Cuma gibi hutbeye çıktığında Yavuz Sultan Selim'in içinde bulunduğu bir camide Hakimul Haremeyn aramızda deyince rivayete göre biraz şiddetlenerek hayır, ben Hakimul Haremeyn değil Hadimul Haremeynim diyerek itirazda bulunur. Ve bu ünvanı Osmanlı kullanmıştır. Ve Mekke Medine kalelerine son on beş yirmi sene hariç, İngilizlerin işgal ettiği dönemler hariç, hakimiyet alameti olarak Osmanlı bayrağı çekilmemiş arkadaşlar. Son on beş yirmi sene İngilizler işgal edince kim hakim, kim mahkum bunu belirtmek amacıyla ancak Osmanlı bayrağı çekilmiş. Yani biz oraya hadim olmak için gittik. Güzel, sevinerek görüyoruz ki bugünkü Suudi idarecilerinde televizyondan anladığımız kadarıyla Hadimül Haremeyn-i Şerifeyn ünvanını Yavuz'dan itibaren, Osmanlı'dan itibaren kullanmaya devam ettiklerini görüyoruz. Osmanlı efendim mimarı, yani miri rejim gereği biz tımar diyoruz, diğer ver-, yerlerden vergi toplarken ve asker alırken Hicaz'dan ne vergi almışlar ne asker toplamışlar. Padişahlar, Divan-ı Hümayun üyeleri de Haremeyn'le ilgili harcamaların kısıtlanması yolunda teklifte dahi bulunmamışlardır. Kabe'ye hizmeti bir anlamda ibadet gören ecdadımız buranın yeniden inşa ve imarında, genişletilmesinde, onarımında ve bakımında çok büyük gayretler sarf etmişler. Her ne kadar yakın zamanda mevcut idarenin tamir ve tadilatında eski Osmanlı eserleri yok edilse de Haremeyni, hareminin iç kubbesi, sütun ve ravakları elhamdülillah tamamen Kanuni Sultan Süleyman ve ikinci Selim döneminden kalmadır. Şu anda gördüğünüz revaklar. Bir diğer ifadeyle ikinci Selim'in eseri sayılabilen Mescid-i Haram, Suud idaresine gelinceye kadar yeni bir inşa faaliyetine gerek duymaksızın uzun yıllar varlığını devam ettirmiştir. Değerli dostlar, kıymetli dinleyiciler, Haremeyn dışında bu bölgeye on mescit, on yedi medrese, on iki kütüphane, dört han, iki hamam, yüzlerce dükkan hediye edilmiştir. Medine'de bulunan Hazreti Ali Mescidi ile Uhud Mescidi ikinci Mahmud döneminde yapılmıştır. Kanuni'nin kızı Mihrimah Sultan Mekke'ye üç günlük mesafeden su getirtmiştir. Keza Mekke-Medine arası Abar Ali denilen Ali kuyuları Osmanlılar tarafından bu kutsal kentlere sunulan hizmetler arasındadır. Ecdadın Hicaz'a yaptığı hizmetler sadece mimari ile sınırlı değildir. İdari anlamda da bir takım özellikler ve ayrıcalıklar uygulanmıştır. Yıldırım Beyazıt devrinden beri Nakibul Eşraf ünvanlı memurların tek bir görevi var. Bu bölgedeki seyyid ve şeriflerin şeceresini tutmaktır. Bu ünvan yapılan vazifenin şerefinden dolayı halifeden hemen sonra gelmektedir. Bununla birlikte seyyid ve şeriflerden da ifade etmemiz gerekir. Yine ilk kez Çelebi Mehmet ile başlayan bin altı yüz, bin dört yüz yirmi bir yılında başlayan bin dokuz yüz on altı senesi Sultan Reşat dönemine kadar devam eden Mekke ve Medine'nin seyyid, şerif, alim ve fakirlerine para ve hususi hediye gönderilen, gönderme dediğimiz hayır kervanı, sürre alayları mühim bir görev icra etmiştir. Bu kervan her yıl değiştirilmesi adet haline gelen Kabe örtüsünü İstanbul'dan oraya götürüyor. Yine bu kervan geçtiği her yerde görkemli törenlerle karşılanıyor. Bu kalemle ilintili bir diğer uygulamayı da söyleyip bu babı kapatmak istiyorum. İkinci meşrutiyete kadar kesintisiz devam eden memur maaş kesintileri var. Buna göre ayda yirmi beş liradan fazla maaş alan her devlet memurunun Mart ayı maaşından yüzde on kesilmekte ve bu kesinti Haremeyn İkramiyesi adı altında bölge halkına gönderilmektedir. Haccın edebi ve sosyo-kültürel yansımalarına baktığımız zaman efendim Türk ve tasavvuf edebiyatında Kabe yolu, Kabe eşiği, Kabe toprağı, Kabe örtüsü gibi kavramlar çok sıkça kullanılıyor. Bizim milletimizde askerliğe peygamber ocağı denmesi ve erlere ya da askere de Mehmetçik adının verilmesinin Hazreti Peygamber sevgisiyle çok ilintili olduğunu hepimiz, hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Bir başka millet yoktur ki askerine Mehmetçik adı versin.
Mehmet Muhammed'den biliyorsunuz değiştirilmiş halidir. Nitekim keza bazıları Kabe örtüsünün önemli kişilerin sandukalarına puşide olarak örtülmesi ve kefen olarak vasiyet edildiğine dair bilgiler var. Nitekim bunlardan birisi Necati Bey'dir. Kara Kabe örtüsüyle örtesiz tabutumu ölecek zülfü gamından dostlar kardeşler diyerek efendim bir vasiyette bulunuyor. Bunların örneklerini çok fazla kaynaklarıyla birlikte tebliğimde sundum. Ama burası müsait olmadığı için kısa kesiyorum. Biraz önce Sayın Müftümün, Ankara Müftümüzün, değerli başkanımın söylediği bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara batsam, hub cemalin bir kez düşte seyretsem, canım arzular ya Muhammed seni ilahisi. Arkadaşlar, bu milletin her ferdinin hangi taraftan olursa olsun, ister mütedeyyin olsun, ister başka kesimden olsun, mutlaka özlemleri arasındadır.
Değerli hocam, üç dakikanız var.
Evet. Efendim, Kabe-name adıyla vücut bulmuş çok sayıda manzum ve mensur eserler vardır. Kabe'nin faziletine dair övgüler vardır. Mevlana'nın bir ifadesi, Kabe-i dil, Kabe-i kilden bihterdir, üstündür anlayışı ayrı bir şeydir. Yani insan gönlü Kabe ile mukayese edilmiştir. Tasavvuf edebiyatında buna dair çok geniş örnekler vardır. Hatta tavaf ederken Kabe'nin sol tarafa, insanın Kabe'yi sol tarafa alarak Hacerül Esved'i tavafa başlanması insanın kalbiyle Kabe arasında bir ilinti ve ilişki bağlamında tasavvuf ehlince yorumlanmaktadır. Tasavvufi terbiyeden iktisapla peygamber sevgisi, tekrar ediyorum, odaklı haccın sosyo-kültürel yansımalarını özetleyerek tebliğimi bitiriyorum. Edep bağlamında Anadolu halkının zihinsel kodlarında tasavvufi terbiyenin de gereği olarak kıbleye karşı ayak uzatmak, abdest bozmak, affedersiniz o tarafa tükürmek, evlerde tuvaletlerin yönünü kıble istikametine yapmak çok büyük ayıp ve günah kabul edilir. Keza milletimizin evlenecek kişilerin nikahını kıyarken ya da kız istemeye giderken Allah'ın Resulü, peygamberin kavli, Allah'ın adı, peygamberin kavlinin anılması, efendim keza gelin gidecek kızın baba ocağından ayrılırken beline Hazreti Peygamber'in remzi olan gül rengi kırmızı kuşağın bağlanmasının bununla bağlantılı olduğunu söyleyen irfani gelenek sahipleri var. Ne derece doğru tartışılabilir ayrı ama biz tasavvuf kitaplarında bu bağlamda ifadeler görüyoruz. Anadolu insanında rağbet gören, özellikle mübarek gün ve gecelerde sakalı şerif, salat-ı ümmiye, salat-ı selam ve tekbirlerle halka ziyarete açılan sakalı şerif, her ne kadar bazıları buna itiraz etse de bir takım akademisyenler, bu milletin inanç kodları arasında hürmete layık gözükmektedir. Hülasa İstanbul'un Taşı toprağı nasıl altın gibi kabul ediliyorsa Mekke ve Medine'nin de tozu toprağı mübarek kabul ediliyor. Sözlerimi bitiriyorum Sayın Başkanım. Özetle tebliğimizde sunduğumuz örneklere baktığımız zaman hac ibadeti Allah'ın emrini eda etmekle birlikte Hazreti Peygamber Efendimizin o topraklarda bulunmasının ayrı bir özelliğinin bulunduğunu söylememiz gerekir. Ülkemizde kutsal topraklara giderken dönerken yapılan mevlid programları, uğurlama ve karşılama törenleri, helalleşme manzaraları, geride kalanların gözü yaşlı gönderdikleri selamlar, insanımızın hacca ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vermiş olduğu göstergenin, değerin bir başka göstergesidir. Tasavvuftan, tasavvuf erbabına göre Kabe'yi ziyaretten maksat ahlakı düzeltmektir, nefsi terbiye etmektir, ruhu tezkiye etmektir, erdemli bir birey olarak Allah'ın kulluğunu kazanmaktır. Hacda bu mana ve farkındalığı yakalayan her Müslüman haccın sadece şeklini değil, formel değil, daha ziyade hikmetini, mana ve maksadını idrak ederek yeni bir evrilmeyle, yeni bir dönüşümle memleketine gelmiş olacaktır. Sabırlarınızı zorladığım için beni affediniz. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz değerli hocam.